Bu gecenin tadını biraz daha çıkartalım. İyi ki çıktık kahraman. Bu gece bana çok iyi geldi.
Çok teşekkür ederim, zahmet oldu.
Rica ederim. Daha iyisin değil mi?
Ben ona söyleyecektim. Söyleyecektim ama dilim varmadı işte. Şimdi o kadar kızıyorum ki kendime.
Merak etme. Her şey yoluna girecek. Biraz bahçede dolaşalım mı? Hem sana da iyi gelir belki.
Ben odama gideyim, bir sorun olmasın.
Bir şey olmaz. Herkes uyuyordur zaten şimdi. Hadi gel.
Bir daha sakın kendini böyle bir tehlikeye atma. Manyağın biri beni arayıp kocan namlunun ucunda demesin.
Yine mi aynı konu?
Çok korktum ama.
Ne yapsaydım?
Polisi arasaydın. Yanına birilerini alsaydın.
Heh. Polisi arasaydım. Yanıma birilerini alsaydım. Babam da her şeyi duysaydı. Şimdi bunları kaldıracak durumda değilim.
Tamam. Özür dilerim. Dışarıda çok güzel dolunay var. Terastan beraber izleyelim mi?
Hadi.
Ne tuhaf değil mi? Seni düğünde görmüştüm ilk Hatay'da. Şimdi buradasın.
Keşke bütün bunların hiçbiri olmasaydı da ben hep Hatay'da kalsaydım.
Özlüyor musun orayı?
Çok özlüyorum. Evim benim orası. Doğup büyüdüğüm yer.
Belki İstanbul'da seversin. İstersen sana burayı gezdirebilirim. Çıkarız, sabahtan akşama kadar gezeriz. Hem söz senden rehberlik ücreti de almam. Yalnız koca İstanbul'u öyle bir günde gezmekle bitmez, söyleyeyim şimdi de.
Ben kimseyi kızdırmak istemem. Özellikle de Kıymet Hanım'a.
<laughs> Sen de amma abarttın anneannemi ya. Ya tamam, kabul ediyorum. Biraz sert görünür ama dünyalar iyisidir o.
Geceleri bu konak çok huzurlu oluyor.
Kalkalım mı artık? Geç oldu.
Ne yapıyor bunlar burada?
Tamam, sakin ol. Kötü bir şey yapmadık.
Nereden geliyorsunuz siz?
Kahraman Bey, hastaneye gittik Nazlı'yı görmeye.
Sana yarın gidebilirsin demiştik.
Kardeşimin bana ihtiyacı vardı. Gitmem gerekiyordu. Ben de gittim.
Elif, bana haber vermeden dışarıya çıkamazsın.
Dayı ne oluyor?
Evet, ben size haber verdim. Sizin işiniz vardı. Ben de başımın çaresine baktım.
Elif, böyle sorumsuz davranamazsın.
Dayı! Elif'e böyle bağıramazsın.
Senin hiçbir şeyden haberin yok, odana çık.
Neden haberim yok benim dayı? Söyleyin de bileyim.
Gel benimle.
Niye bu kadar sinirleniyorsun ki? Ne yaptı kız?
Kerem, benden habersiz nasıl alıp çıkarsın kızı?
Ya kardeşini görmek istedi. Bunun nesi suç?
Memnun musun yaptığından?
Ben kötü bir şey yapmadım Defne Hanım.
Gecemizi mahvettin.
Ben sizi aradım, söyledim. Kardeşim çok kötüydü. Günlerdir ne annemi ne onu görüyorum zaten.
Tamam anlıyorum. Ama sana söyledik. Sabah beraber gideceğiz dedik. Niye gecenin bir vakti gidiyorsun?
Defne Hanım çok ağlıyordu. Bana ihtiyacı vardı. Gitmem gerekiyordu, gittim. Ne yapsaydım, onu hastanede yalnız başına mı bıraksaydım? O daha çocuk, yapmayın.
Elif kardeşine çok iyi bakılıyor. Daha ne istiyorsun?
Elif, kocam senin yüzünden ölebilirdi. Karnındaki kocamla benim bebeğim. Ve senin tahmin ettiğinden çok daha kıymetli. O yüzden bebeğimiz doğana kadar biz ne dersek onu yapacaksın. Ondan sonra nereye istiyorsan gidebilirsin.
Bir açıklama bekliyorum dayı. Niye bu kadar bağırıp çağırıyorsun sen bu kıza? Elif kötü bir şey mi yaptı? Ya beraber gittik geldik, yanında ben vardım. Konuşsana dayı, benim bilmediğim ne var? Kimseye böyle bağırıp çağırdığını duymadım ben. Ne oluyor dayı, bir açıklaman yok mu?
Yok! Yok Kerem, yok! Bir açıklamam yok!
Var dayı, bir açıklamam var. Sen söylemesen de ben öğreneceğim. Of!
Ziya Bey bayılacak. En sevdiği yemek bu.
Bayılsınlar, bayılsınlar. Parmaklarını yesinler. Ben de bunu istiyorum zaten.
Sen bir şey mi isteyeceksin Ziya Bey'den?
Yo. Tozlandım kaç zamandır. Biraz farkına varsınlar maharetli gelinlerinin.
Ama Şükran abla, senin de elinden her iş geliyor vallahi, maşallah harikasın.
Yani gelin var, gelincik var.
Kimmiş bu gelincik?
Var yani yukarıdaki Defne, mutfak işlerine hiç girmeyen kontes.
Ay Şükran Hanım güldürme, bir gören olacak.
Gelincik, gelincik, gelincik.
Kız sen ne gülüyorsun? Git fasulyeleri ayıkla. Ziya Bey zeytinyağlı istedi bu akşam.
Ziya Bey neden bu kadar özendi ki? Bilmediğimiz bir şey mi var?
Vallahi bilmiyorum.
Evlilik yıl dönümleri olmasın?
O değil.
E ne o zaman?
Hala ortalarda yok. Telefonu da kapalı.
Anne. Yemeği fırına attım anne.
Ellerine sağlık kızım.
Defneciğim iyi misin?
İyiyim.
Stresli görünüyorsun, bir şey mi oldu?
Bir şey yok Şükran, üstüme gelme.
Tatlı tatlı soruyorum, verdiği cevaba bak.
Hamilelik asabiyet yapar biraz.
Biliyorum, ben de iki kere yaşadım. Neyse ben mutfağa gideyim. Bir şey isterseniz haber verin.
Hadi gel, çekinme.
Oğlum çok merak ettik.
İyi misin?
İyiyim, iyiyim. Anne, Elif artık burada bizimle kalacak.
Bizimle mi?
Onun için en güvenli yer burası. Bir daha böyle şeyler yaşansın istemiyorum.
İyi de oğlum nasıl olacak? Biliyorsun.
Anne, onu dışarıda yalnız bırakamam. Burada kalması en doğrusu.
Gel kızım, gel.
Biraz konuşalım mı?
Geç şöyle. Otur şöyle.
Aysel. Şu kız kim?
Bilmem.
Hayırdır inşallah. Tut şunu.
Anne, misafirimiz mi var?
Evet, evet. Sen Ziya Bey'e haber ver.
Tamam, hemen haber vereyim.
Hoş bulduk yenge. Ne haber anneanne?
Hoş geldin oğlum.
Bu kızın peşinde eli silahlı manyaklar mı var yani?
Evet. Ama artık güvende. Bu evde ona kimse yaklaşamaz.
O da ayrı bir konu. Böyle bir karar veriyorsun. Ama bana sormuyorsun bile.
Defne, ne yapsaydım? Olan biteni sen de gördün.
Sorabilirdin.
Bak hayatım, ben ne gerekiyorsa onu yapıyorum. Hem sabah akşam sen merak etmiyor muydun Elif'i? Al işte burada getirdim. Gözünün önünde. Tamam mı?
Hala inanamıyorum. Ne işin var senin burada?
Siz tanışıyor musunuz?
Hatay'a geldiğimde düğünde görmüştüm Elif'i.
Hayırdır inşallah Kıymet Hanım. Kimdir bu kızımız?
Yabancı değil Ziya Bey. Hatay'dan. Bizim Halil'in uzaktan tanıdığı. Maalesef çok kötü şeyler geçirmişler. Anası hapiste, kız kardeşi hastanede. Bu kızcağızın da gidecek yeri yok. Müsaaden olursa misafir edelim diyoruz.
Nerede? Burada mı?
Şükran, zor durumda olana yardım etmek bizim boynumuzun borcu.
Yani siz bilirsiniz de şaşırdım.
Ne dersin Ziya Bey?
İyi düşünmüşsün Kıymet Hanım. Zorda kalanı ortada bırakmak bize yakışmaz. Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk.
Aysel, kızımızı misafir odasına yerleştiriver.
Hemen hanımım. Gel kızım.
Annesi neden girmiş hapishaneye?
Senin ocakta yemeğin yok muydu kızım?
Vay be.
Senin o kızla bir samimiyetin mi var?
Yok be anneanne, ne samimiyeti. İkinci görüşüm hayatımda. Bundan sonra daha çok görürüm herhalde. Ha?
Kerem, sen bu saatte eve gelmezdin.
Şey için geldim. Dayıma imzalatmam gereken evraklar var.
Güzel mi her şey?
Gayet güzel.
Kaç gündür olmayacak şeylerle uğraştım. Biraz kendimize gelelim istedim. Seninle baş başa kalmayı çok özlemişim. Bu zamanlarımızın tadını çıkartalım. Yarın bebeğimiz doğduğunda böyle vaktimiz olmayacak. Hep onunla olacağız. Geceleri bizi uyutmayacak. Sen işe geç kalacaksın.
Efendim?
Nazlı? Ablacığım?
Abla?
Nazlı niye ağlıyorsun sen?
Abla ben ameliyat olacakmışım. Kalbimde sorun varmış. Doğru mu? Hemşireler konuşurken duydum. Sen biliyordun değil mi? Sakladın benden.
Nazlı, ablacığım sana hiçbir şey olmayacak, merak etme. Nazlı ne olur ağlama.
Ölecek miyim abla ben?
Nazlı, Nazlı bak beni dinle. Ablacığım sakin ol bir tanem, ağlama ne olur.
Çok korkuyorum abla, ne olur yanıma gel.
Tamam tamam, ben birazdan yanına geleceğim senin. Bak bana söz ver, ağlamayacaksın, tamam mı?
Hemen gel abla lütfen. Çok kötüyüm.
Tamam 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 Nazlı, hemen geliyorum. Hemen ablacığım, hemen. Allah'ım ne yapacağım ben?
Tek istediğim buydu. Herkesten uzaklaşmak. Seninle baş başa kalmak. Sana sokulmak.
Pardon.
Elif.
Kimsiniz? Kahraman nerede?
Namlunun ucunda.
Ne diyorsun? Kimsin sen?
Ben Maksut yenge. Elif'in nişanlısıyım.
Elif mi?
He. Nişanlımı alıp gidecektim buradan ama bu Kahraman Bey çıkıp geldi.
Bırak o telefonu.
Ne oluyor orada? Neredesiniz?
Vallahi ne olacağını Kahraman Bey bilecek. Ya buradan voltasını alıp paşa paşa gidecek ya da alnının ortasına kurşunu yiyecek.
Kız seni istemiyor. Bırak gitsin.
Ben istiyorum ben.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor.
Seni sevmiyorum, anla artık.
Ben seviyorum ama.
Hayır, hayır.
Anne.
Lan sen ne ayaksın ha? Bırak kızı.
Anne.
Ne oldu kızım?
Anne Kahraman.
Ne oldu kahramana?
Elif'i kaçırmışlar. Kahramanı aradım. Bir adam açtı telefonu. Kahraman namlunun ucunda dedi.
Ne diyorsun sen kızım?
Bırak kızı. Bırak! Bırak.
Ulan seni Elif'in yanında görürsem bir daha gebertirim lan! Kalkma! Kalk. İyi misin? İyiyim. Hadi gel. Gel benimle. Kaybol lan!
Merak etme, geçti.
Maksut! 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 İyi misin?
Ha? Lan çek! Çek! Neredeler? Gittiler mi?
Gittiler abi. Arabaya binip kaçtılar şimdi.
Sinyal sesinden sonra mesajınız...
Yok. Kapalı.
Anne bir şey oldu. Kesin bir şey oldu.
Elif'i arayalım.
Anne Elif'i aradım, onun da telefonu kapalı.
Sen kanmazladın değil mi?
Vallahi çok korktum Maksut. Adam geldi tehdit etti. Polise veririm sizi dedi.
Lan polisini yiyeyim lan. Lan sen nasıl akrabasın? Allahsız! Ha?
Maksut! Maksut! Maksut yapma.
Utanmadın mı lan ha? Adamlığından utan! Adamlığından!
Maksut Nazlı'nın kaldığı hastaneyi öğrenmiş. Beni tehdit etti. Ya ona bir şey yaparsa?
Korkmaya gerek yok. Halil hastanede. Nazlı güvende. Şimdi ararım onu.
Ah ne işler geldi başımıza. Ne işler geldi başımıza.
Polis arayacağım ben. Alo. Canım iyi misin?
İyiyim, merak etme.
Allah'ım çok şükür. Bebeğimiz nasıl kahraman? Bebeğimize bir şey olmadı değil mi?
Merak etme, Elif de iyi.
Kahraman kim kaçırmış Elif'i? Neredesiniz siz?
Defneciğim merak etme, iyiyiz biz. Hadi ben seni sonra ararım. İyi misin?
Midem çok bulanıyor.
Biraz temiz hava al, iyi gelir.
Hiçbir şey demeden kapattı. Ne oldu acaba?
Kızım iyilenmiş işte, mühim olan bu. Kahraman gelsin her şeyi anlatır bize. Aa, ama sen toparla kendini. Kimse seni böyle görmesin. Kahraman gelince anlatır her şeyi zaten. Hadi kızım.